Kese yapımı anlatıyorum. Küçük bir kese yapacağım. Bunun ölçüsü 15 santime 45 santim. Şöyle uzun 45 santim. Şimdi overlock çektikten sonra yüz yüzüne getiriyoruz. Şu iki yanlarını dikiyoruz. Ağız kısmını boşta bırakıyoruz. Kenarlarını diktim. Şöyle şimdi ağız kısmını büzgü yapacağım yeri yapıyorum. Bunu 4 santimden içeri doğru kıvırıyorum. Yani 4 santim genişliğinde şu şekilde iç tarafına doğru kıvırıyorum. Şuralarını da açtırıyorum dikiş paylarını. Buradan 4 santimden bütün ağız kısmını kıvıracağım. Şöyle kıvırdım. Kaymasın diye iğneledim iki tarafını. Buradan şu overlock'un dikişinin üstünden şöyle çepeçevre bir dikiş atıyorum. Şöyle diktim. Şimdi bunun 2 santim üstünden, yani çatal iğne geçecek kadar, şu çatal iğnemiz geçecek kadar ve ip geçecek kadar iki defa ip geçireceğiz. Çift taraflı büzeceğimiz için onun genişliğinde 2 santim yeterli. Bir dikiş daha atıyorum. Yani şuradan dikmiştim. Şu üst tarafa doğru 2 santim kalacak aradan şuradan da bir dikiş atıyorum. Üstten de bir dikiş attık. Yani iki dikiş arası 2 santim yeterli. Şöyle dikişlerimiz şurada ve şurada. Şimdi bu iki dikiş arasından büzmek için ipimizi ya da kurdelemizi geçireceğiz. Şimdi şuradaki yanlardaki iki taraftaki dikiş var ya, o dikişlerden olan iki sonradan attığımız iki dikiş arasını söküyoruz. İpimizi geçirmek için şu arayı. Şuradan tünelimiz olacak. Şimdi aynı şekilde diğer tarafı da geçiriyoruz. Çift taraftan büzüleceği için. Burasını da söktük. Şimdi çatal iğneye ipi takıyorum. Bir tarafından geçiriyorum.
Buradan çıkarttım. Şöyle kestim. Şimdi aynı işlemi diğer açtığım taraf için de yapacağım. Şimdi bir tarafını ayarladım. Şimdi buradan geçirip buradan çıkartmıştım. Şimdi bu taraftan geçirip yine dönüp aynı yerden çıkaracağım. Bunun yerine kurdele de kullanabilirsiniz. Buradan yine geçiriyorum. Buradan çıkarttım. Şimdi buraya ne kadar bıraktıysam bu tarafın uzunluğunu o tarafta ayarlayıp bırakıyorum. Buraları sabitlemek için boncuk geçireceğim. Şöyle ikisinin ucunu da alıyorum. Bir taraftaki iki ucu alıyorum yani. Boncuğumu geçiriyorum. Bu tarafta aynı şekilde ayarlıyorum. Buradan buranın da boncuğunu geçiriyorum. Bu şekilde. Şöyle küçük bir keseyi hazırlamış oldum. İstediğiniz boyutta çalışabilirsiniz bunu.